Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde parabol ile ilgili sorular çözeceğiz. İlk sorumuza başlayalım. Bir grafik vermiş. Bu grafikte diyor parabol denklemini bulun diyor. Hemen ilk burası x1, burası x2 olarak okuyorduk arkadaşlar. Y eşittir a çarpı x eksi x1, x eksi x2 formülünü kullanıyorduk. Buradan y eşittir a çarpı x eksi x1 kökü 1. X kesti diğer yer 4, x eksi 4 diyoruz arkadaşlar. A'yı bulmak için de üzerinden bir nokta seçiyorduk. 0, 2 noktası bu doğru parabolün üzerinde olduğu için sağlar. Y yerine 2 yazacağız. X yerine ne yazacağız arkadaşlar? 0 yazacağız. Buradan 2 eşittir a çarpı 0 yazarsak eksi 1, 0 yazarsak eksi 4 oldu. Buradan a eksi 4 ile eksi 1'in çarpımı 4 olur arkadaşlar. 4 bu tarafa bölü diye geçti. Buradan sadeleştirsek 1 bölü 2. A yerine yazarsak y eşittir fx fonksiyonumuz. A dediğim 1 bölü 2, x eksi x1, x eksi 4 arkadaşlar. Grafiğimizin denklemi bu şekildedir. Bunu x kareli falan yazmak isterseniz de arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. Dağıtırsınız x kare, bundan bunu çarptım eksi 4x, bundan bunu çarptım eksi x, bundan bunu çarptım artı 4. 1 bölü 2 ile bunu çarptık x kare bölü 2. Burası eksi 5x yapar. Bundan çarptık eksi 5x bölü 2. Burası 4 yaptı arkadaşlar, çarptık artı 2. Fonksiyonumuzu bu şekilde de yazabiliriz arkadaşlar. Bu sorumuza bakacak olursak arkadaşlar ne diyor? Bir grafik verilmiş. Parabolün grafiği verilmiş. AOBC dikdörtgensel bölgesinin alanı nedir diye soruyor. B noktasını 1 virgül A olarak bize ne yapmış? Belirtmiş arkadaşlar. Şimdi ilk önce parabolün denklemini bulalım. Tepe noktasından da gidebiliriz arkadaşlar. Y eşittir A çarpı x eksi r'nin karesi artı k formülü buluyorduk. Ya da y eşittir a çarpı x eksi x1, x eksi x2'yi kullanabilirsiniz. İkisinde de x değeri 4 olduğu için buradan ne yapar arkadaşlar? A çarpı x eksi 4'ün karesi olur. Y değerimiz a çarpı x eksi 4'ün karesi olduğunu bulduk. Ya da buraya 4, buraya 0 yaparak bulabiliriz. Bunu bulduktan sonra arkadaşlar 0, 16 bu parabolün üzerinde mi? Evet. A'yı bulmak için de bunu kullanacağım. Y yerine 16 yazıyorum. X yerine 0 yazıyorum arkadaşlar. Burası 16 yaptı. A çarpı 16, A dedim 1. O zaman ne oldu arkadaşlar? Burada şöyle olmuş oldu. Y fonksiyonumuz x eksi 4'ün karesi oldu. Bunu da açarsak x kare eksi birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımı 2 katı, ikincinin karesi. Şu şekilde parabolümüzün grafiğinin denklemini bulduk arkadaşlar. Peki şimdi bunu bulduktan sonra ben bu alanı bulmak için ne lazım? A değer lazım. 1 virgül A bu parabolün üzerinde mi? Üzerinde. Üzerinde ise denklem yerine yazdığım zaman sağlayacak arkadaşlar. X yerine 1 yazıyoruz.
Y yerine A yazıyoruz. A, Y yerine A yazdım. X yerine 1 yazdım. 1 eksi 8 artı 16. Buradan kaç yapar arkadaşlar? 6, 8, 9 mu yapar? A dedim 9'muş. Yalnız A dedim 9. Eksi tarafta olduğu için koordinat olarak sorarsa arkadaşlar C'nin koordinatını eksi 9 noktasıdır burası. Onu da hemen belirteyim. Yalnız şurada eksi 16 demişiz. Orada bir hatamız var. Şurada eksi olması lazım arkadaşlar. Çünkü eksi tarafta yazım yanlış yapmışım. Kusur, özür. Hemen 16 eksi 1. A dedim eksi 1. A dedim eksi 1 arkadaşlar. Eksi 1 olduğu için şuraya bir tane eksi koyarsak o zaman eksi artı eksi mi oldu arkadaşlar? Şöyle bir düzeltme yapalım. Şimdi A dediğim değer o zaman tekrar düzeltelim. 1A. Şimdi A yazdık. 1 yazarsak eksi 1 artı 8 eksi 16. Buradan arkadaşlar eksi 16 8 eksi 8 eksi 9. Eksi 9 yapar. A değerimiz direkt çıkmış oldu. Eksi 9 arkadaşlar şurası. Evet arkadaşlar, şimdi devam edelim. Yazım hatasından dolayı özür diliyorum arkadaşlar. Bilgisayarda yazarken bazen gözümden kaçabiliyor. Burası eksi 9 ise uzunluk olarak 9 birim. Şurası da 1 birim. Alan ne yapar o zaman? Alanımız 1 çarpı 9 yapar. O da 9'dur sevgili gençler. Parabolüne en yakın noktasının koordinatları nedir diyor. Bir parabol var demek ki. Bir de doğru var. Bunun arkadaşlar 3-4 şekilde çözümü var arkadaşlar. Ben parabolü gördüğümüz için şu anda bir yoldan çözeceğim arkadaşlar. Yoksa türevden falan da çözülebilir. Doğrumuz şu arkadaşlar. 1 eksi x doğrusu. Parabolümüz de x kare artı 2 doğrusu. Şimdi en yakın noktası şurası olsun arkadaşlar. Farz-ı mahal. Bu doğruya paralel bir doğru çizdiğimde bu doğrunun denklemi ne olur? X'in katsayısıyla aynı olması lazım eğimin aynı olması için. A eksi x şeklinde yazabiliriz mesela. Eğimleri aynı olmuş olur. Çünkü eğimleri aynıysa doğrular paraleldir. Bu parabolle bu doğrunun ortak çözümü tek nokta. Ne demek ortak çözüm? Şimdi ortak çözümü şöyle yapıyorduk arkadaşlar. Y eşittir 1 eksi x. Burada y ne? X kare artı 2. Karşılaştırma metodu, yerine koyma metodu, yok etme metodu hangisini kullanırsanız kullanın arkadaşlar. Ben y'leri eşleyeceğim. Karşılaştırma metodunu kullanacağım. Şöyle yaparsam bunları oraya attım arkadaşlar. X kare eksi x artı x diye geçti. Bu da 1 eksi diye geçti. 2 eksi 1 1 oldu. Eşittir 0 olmuş oldu arkadaşlar.
Şuraya A yazacaktım. Hemen düzelteyim arkadaşlar. Şu doğruyla şu parabolün kesim noktası burası diye düşündüm. Burayı bulacağım. Şimdi arkadaşlar hemen düzeltme yapayım. Şurayı da arkadaşlar özür diliyorum bugün. X kare artı x. Bunu da buraya attım. 2 eksi a eşittir 0 oldu arkadaşlar. Şimdi bunu yazdıktan sonra sevgili gençler ne diyeceğiz? Diyeceğiz ki kardeş bu tek noktada kesiyor. Yani bundan bunun tek noktada çözümü var. Yani delta 0. Hemen deltasını bulalım o zaman. Delta ortak çözümü tek noktada kesiyor. Delta 0 arkadaşlar. B kare 1'in karesi eksi 4 AC. AC. Şimdi buradan 0 eşittir 1 eksi 8 eksi 4 ile çarpımı artı 4a. Eksi 7 bu tarafa artı 7 diye geçer 4a. A dedim değer 7 bölü 4'müş arkadaşlar. Şimdi A dedim değer şurası 7 bölü 4 çıktı. Peki bana ne diyor? Parabolün en yakın noktasının koordinatlarını buluruz. Yani bana buranın koordinatlarını soruyor. Tekrar dönüyorum arkadaşlar. Y dediğim o zaman şu doğrunun denklemi. 7 bölü 4 eksi x. Y dediğim x kare artı 2. Şimdi bunu çözümlerine bir daha bakalım. Eşitlediğimizde 7 bölü 4 eksi x, x kare artı 2. Ortak çözüm yapıyoruz arkadaşlar. X değerini bulacağım buradan. 4 ile payda eşitledim. 7 eksi 4x. 4 ile bunu da çarptım. Bakın buraya payda 1 ya. 4 ile payda eşitlemiş oldum. Pratik yaptım. Artı 8. 4x kare. Eksi 4x bu tarafa attım. Artı 4x. Bunu da buraya attım. Eksi geçti. 1 eşittir 0. Bu 2x artı 1'in parantez karesidir arkadaşlar. Bakın birincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımı iki katı ikincinin karesinden görürsünüz. Kare 0 ise buranın 0 olması lazım. 2x artı 1'in 0 olması lazım. Bu durumda da x ne yapar arkadaşlar? Eksi 1 bölü 2'ymiş. Buranın x değeri eksi 1 bölü 2. Peki burada x değeri eksi 1 bölü 2, y değeri nasıl buluruz? Şu doğrunun üzerinde ya parabole yazarız arkadaşlar ya da doğruya. Parabole yazalım. Değişiklik olsun. X kare artı 2. Bu da parabolün üzerinde bir nokta olduğu için denklemi sağlar. Y eşittir x yerine eksi 1 bölü 2 yazıyoruz arkadaşlar. Bu 1 bölü 4 artı 2, 8, bir daha 9 bölü 4. Demek ki bu da 9 bölü 4'müş. Kesim noktaları eksi 1 bölü 2'ye 9 bölü 4 olan bir noktaymış arkadaşlar. <clears throat> Parabolün tepe noktası x ekseni üzerinde ise m değeri kaçtır? Şimdi parabolün tepe noktası x ekseni ne demek arkadaşlar bu? X karenin katsayısı pozitif olduğu için kollar yukarı doğru. Tahminen şöyle bir şey olsun. Yani bu tarafta mı bu taraftan bilmiyorum ama tahminen çizdim. Şöyle bir şey. X ekseni üzerindeyse. X ekseni üzerinde ne demek arkadaşlar? Y'ler 0. Yani buranın koordinatı x virgül 0 gibi bir şey.
Tamam mı arkadaşlar? Tepe noktası dediği için R diye de yazabilirsiniz. R virgül 0. K'sı 0 yani. Şimdi o halde R virgül 0 ise bu nokta arkadaşlar tepe noktasını kullanacak olursak R'sini ben biliyorum. R dedim eksi B bölü 2A. Eksi B dedim 4 arkadaşlar. 2 tane A dedim de 4. Ne yapar bu da? Eksi 1 bölü 2 yapar. Şurası eksi 1 bölü 2'ymiş. Demek ki neymiş arkadaşlar? Şu tarafta bir yerdeymiş. Tepe nokta eksi 1 bölü 2'ye 0 olduğuna göre. Ben tahmini çizmiştim zaten. <clears throat> Çizim çok önemli değil. Burada bunu çizmeden de soruyu çözebiliriz. Bu taraftaymış. Şimdi arkadaşlar bu noktayı yerine yazdığım zaman yani FR değerimiz ne olacak? K değerimiz 0 olduğu için 0 verecek. Gidiyorum. Diyorum ki ne yazacağım? Eksi 1 bölü 2 yazacağım. Eksi 1 bölü 2 yazarsam x yerine eksi 1 bölü 2'nin karesi artı 4 tane eksi 1 bölü 2 eksi m eşittir 0 olacak. Bunun karesi 1 bölü 4. Bu da eksi 2 yapar arkadaşlar. Şöyle şuna sadeleşti. Eksi 2 eksi m eşittir 0. Eksi 1 eksi b'yi bu tarafa atarsam m dediğim değer neymiş? Eksi 1'miş arkadaşlar. <clears throat> Peki bunu şöyle de çözebilir miyim? İkinci yol. K değeri 0 olacak. X ekseni üzerinde ise K değeri 0. K değerimiz neydi arkadaşlar? 4AC eksi B kare bölü 4A. Bu 0 olacak. 4A ile bunu çarptık. Demek ki 4AC eksi B kare eşittir 0. 4A dedim 4. C dedim eksi M arkadaşlar. B dedim 4 arkadaşlar. 4'ün karesi. Bu 0 olacak. Bu eksi 16M eksi 16 0 olması için 16M eşittir eksi 16 olur. Bunu buraya attığımda M kaç yapar arkadaşlar? Eksi 1 olarak karşımıza yine çıkar. İster böyle ister böyle yapabilirsiniz. Bakın şekil çizmeden de soru çözülebiliyor. Bu sorumuzda da gençler ne yapmış? Fonksiyonumuz eksi 1 4 aralığından AB'ye tanımlıymış. Fonksiyon için AB toplamı kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar normalde parabolün aldığı değer, bakın şu parabolü düşünün. Aldığı değer şöyle düşünelim. Rastgele çiziyorum arkadaşlar. Şöyle bir şey olduğunda en yüksek değer burada alır. Değil mi? Bir de uç noktalar sıkıntı. Yani bu çünkü görüntü kümesi. Görüntü kümesi bu mu büyük, bu mu büyük, nereye kadar indirmiyorum. Ya da yukarı doğru olduğunda ne yapar arkadaşlar? En düşük değerini tepe noktasında alır. Şu noktalar başladığı noktalara göre en küçük en büyük değer değişir. Bu soruyu çözmek için şöyle yapalım arkadaşlar. İlk önce tepe noktasının değerini bulalım arkadaşlar. Çünkü görüntü K'yı kullanabilirsiniz bakın. Direkt R'yi bulup R'den de bulabiliriz. Ya da K'yı kullanın. 4AC eksi B kare bölü 4A formülü kullanalım. Değişiklik olsun. A dedim 2, C dedim 1, eksi B dedim 4 arkadaşlar. Bölü 4A. 8 bu 16 bölü 8. Bu da eksi 8 bölü 8'den eksi 1'miş arkadaşlar. Şimdi uç noktalarda bakın şurada aldığı değerleri de bulalım. F eksi 1 F eksi 1. X yerine eksi 1 yazarsam arkadaşlar 2 tane eksi 1'in karesi 1. Eksi 1 yazarsam eksi 4 artı 1. 2 eksi 4 eksi 2 1 daha eksi 1 arkadaşlar. Ondan sonra F4 değerinde yazalım. Çünkü uç noktalarda yazın. Ondan sonra işlem yapın. 4'ün karesi 16. 4 çarpı 4 artı 1. X yerine ne yaptım? Fonksiyonda 4 yazdım. 32 artı 16 artı 1. Bu da 32, 38, 48, 49 yapmış oldu. Şimdi bakıyorum. Bunlardan şu A'yı bulmak için en küçük değer buraya, en büyük değer buraya yazacağız. En küçük değer demek ki tepe noktasında oluyor. Eksi 1. En büyük değer de bakın 49'da oluyor arkadaşlar. Demek ki AB değerimiz neymiş? Bu eksi 1, bu da 49 olduğu için toplamı 48'miş arkadaşlar. Tepe noktasını buluyoruz. F eksi 1, F4 bu noktaları buluyoruz. Bulduktan sonra arkadaşlar en küçük değeri buraya, en büyük değeri buraya yazarsak görüntü kümesini bulmuş oluyoruz arkadaşlar. Parabolü üzerinde alınan bir noktanın koordinatları toplamı en çok kaçtır diye soruyor. Bir parabol varmış arkadaşlar böyle. Şekli çizmeye gerek yok. Tahmini göstereyim size. Bu noktaları biz nasıl gösteririz? X, x versek y değeri şu olmuş oluyor. Eksi x kare artı 3x artı 4. Bakın x, y değeri. Y şu. Bunların toplamı koordinatı en çok kaçtır diye toplayalım arkadaşlar. T diyelim toplamını. X ile şunu topluyorum. Eksi x kare artı 3x artı 4'ü topluyorum arkadaşlar. Eksi x kare x'ten 3x topladım 4x artı 4. Şimdi arkadaşlar aslında bu da bir parabol ifadesi değil mi? Parabol fonksiyonu. Bunun biz maksimum minimum olduğu yeri nasıl bulacağız? Bakın önde eksi var x karenin. Demek ki bunun şeyi de şöyle. Bu tepe noktası en büyük değer. Koordinatlarını soruyor. R'yi bulacağız arkadaşlar. R bakın eksi b bölü 2a. Eksi b dedim 4 arkadaşlar. 2 tane a dedim eksi 1. Kaç yaptı arkadaşlar? Eksi eksi bölümü artı 4 bölü 2'den 2. Demek ki R'si 2'miş. K değerini bulalım. K değeri F R'den bulalım arkadaşlar. Biraz önce K'ya 4AC eksi B kare bölü 4A'dan bulmuştum. İsterseniz oradan da bulabilirsiniz. F R. Şimdi ne yapacağız? 2 yazacağız. Eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı 2 artı 4'ten eksi 4 artı 8 artı 4. Bu da ne yapar arkadaşlar? 8 mi? Tepe noktasının koordinatları gibi oldu. Şuradan çıktım bakın şuraya yapıyorum. Aklınızda bulunsun. 2 için 8 çıktı arkadaşlar. Demek ki koordinatlar toplamı en çok kaç olabilirmiş arkadaşlar? 2, 8 olduğu için şu nokta 2 koordinatlar 2, 8 oluyormuş arkadaşlar. Yani burada alacağı değeri soruyor. X değerlerin alacağı en büyük değer 8'dir arkadaşlar.
Parabolü 2 birim x eksenin pozitif yönde, 2 birim sağ yani 3 birim y eksenin pozitif yönde yani 3 birim yukarı ötelenirse diyor. Şimdi sevgili gençler biz x virgül y noktasına bakın 2 birim pozitif yönde ötelersek x'ten 2 çıkar yazarız. 3 birim y ekseninin pozitif yönüne 3 birim yukarı doğru ötelersek arkadaşlar y artı 3 yazarız. Demek ki burada şu y olmuş oluyor. Y yerine y artı 3, x yerine de x eksi 2 yazacağız arkadaşlar. Yazdık gitti. Şimdi y artı 3 eşittir. Pardon, y eksi 3 yazacaktım şuraya. Arkadaşlar 3 birim ne yapacağız? Öteleyeceğiz. Y yerine y eksi 3 yazacağız. Şu şekilde arkadaşlar. Bundan karesini alsak x kare eksi birinci ile ikinci çarpımı 2 katı ikincinin karesi. 2x eksi oldu arkadaşlar. Bundan bu çarpımı eksi 2 ile 2'nin çarpımı artı 4 artı 4. Y eksi 3 x kare eksi 4x eksi 6x şu 4 4 4 12 yaptı arkadaşlar. Y eşittir x kare eksi 6x 3'ü de buraya attım. Artı 15 fonksiyonunu biz ne yapabiliriz? Bulabiliriz. Şimdi burada a dediğim ne arkadaşlar? 1. B dediğim ne? Eksi 6. C dedim 15. Toplama arkadaşlar topluyorum. 1 eksi 6 eksi 5 15 daha 10'dur. Şu işlemi arkadaşlar ne yapmıştık? Konu anlatımında da bahsetmiştik. Fonksiyonda fx verdiği zaman hatırlatayım ben tekrar. Şimdi fx mesela x kare fonksiyonu olsun. Size 2 birim sağ öteleyin dedi ya, x eksi 2'nin karesi şeklinde yazıyorduk. Yani x yerine ne yazdık? X eksi 2 yazıyorduk. Sol öteleyin derse x eksi eksi 2 yazacağız. X artı 2 olmuş oluyor. Ondan sonra buraya şu kısma bakın 2 birim 3 birim yukarı öteleyin dediğinde x kare artı 3 yazmış oluyorduk. Burası y ya. 3 birim yukarı öteledik. Aslında bu 3 birim buradan alırsak şuraya y eksi 3 olarak gelir. Y yerine y eksi 3 yazmış olduk arkadaşlar. O şekilde işlem yapmış olduk arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.